Hepinize merhabalar arkadaşlar. beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak ikinci ünite ile ilgili sorularla başlayalım isterseniz. Recep, Şaban ile birlikte üç aylar olarak bilinen Hicri takvimin dokuzuncu ayına ne isim verilir? Recep, Şaban aylarıyla birlikte üç aylar olarak biliniyor. Ramazan denmektedir. Ve Allah rızası için tan yerinin ağırmasından başlayarak güneş batıncaya kadar gün boyu yemekten, içmekten uzak durma ibadetine ne isim veriyoruz? Oruç denilmektedir. Ve Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı geceye ne isim veriyoruz? Kadir Gecesi. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirilmeye başlanmış ve indirilmeye başlandığı bu geceye de ne isim verilmiş? Kadir Gecesi denmektedir. Oruç çeşitlerini sayalım. Oruç çeşitlerinden birincisi farz, ikincisi vacip, sünnet ve müstehap. Şimdi bu kelimelerin tek tek anlamları nelerdir onlara bakalım. Farz ne demek? Farz zaten Allah tarafından kesinlikle yapılması emredilen şeyler farzdır. Vacip ise farz kadar kesin olmayıp dinen yapılması gerekli olan şeyler vaciptir. Sünnet ise Hazreti Peygamberimizin yaptıkları, davranışları, öğütleri sünnete girmekte. Müstehap nedir? Müstehap da yine İslam'ın yapılmasını tavsiye ettiği ama zorunlu kılmadığı şeyler anlamındadır. Dinen zengin sayılan Müslümanların Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine verdikleri paraya ne isim veriyoruz? Özellikle Ramazan ayında verilmektedir. Fitre ya da fıtır sadakası denmekte. İki minare arasına asılan ışıklı yazılara ne isim veriyoruz? Mahya. Hazreti Davut'a hangi kitap indirilmiştir? Hazreti Davut'a Zebur indirilmiş. Ve nezaket kurallarına geçelim. Nezaket kurallarına örnek olarak neleri verebiliriz? Selamlaşmak, güler yüzlü olmak bile bir nezaket kuralıdır. Yapılan bir iyiliğe karşı teşekkür etmek, başkalarına saygı gösterip insanları kıran davranışlardan kaçınmak, misafir ağırlamak ve kişi mahremiyetine özen göstermek bazı nezaket kurallarındandır. Allah'tan başka ilahlar olduğuna inanmak anlamına gelen kavrama ne isim verilmekte? Şirk koşmak.
Ve Hazreti Lokman'ın öğütleri vardı. Hazreti Lokman oğluna bazı öğütlerde bulunmuştu. Bu öğütlerinde nelerden bahsedilmektedir? İşte Allah'a şirk koşma. Allah bir hardal tanesi kadar dahi olsa her şeyi görür, bilir, duyar, işitir. Anne babana saygılı ol. Kibirli olma. İnsanlarla konuşurken alçak sesle konuş gibi öğütlerden bahsetmektedir. Peki selamlamak anlamına gelen duamız hangisiydi? Tahiyyat duasıydı. Tahiyyat duası selamlamak, selamlaşmak anlamına gelir. Hazreti Muhammed'in çocuklarının isimlerini sayalım. Hazreti Muhammed'in çocuklarının isimleri neydi? Zeynep, Kasım, Ümmü Gülsüm, Rukiye, Fatma, Abdullah. Hazreti Hatice'ye üstün ahlakından dolayı ne lakabı verilmiştir? Hazreti Hatice kimdir? Hazreti Peygamberimizin eşi ve üstün ahlakından dolayı ona Tahire lakabı verilmiş. Akrabalar arasında güzel ilişkiler kurma ve onları ziyaret etme anlamına gelen kavramımız nedir? Sıla-i Rahim kavramı. Bunun dışında Hazreti Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma'dan olan torunları kimlerdir? Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dir. Peki Hazreti Peygamberimizin soyu hangi çocuğuyla devam etmiştir? Hazreti Fatıma ile. Bunların yanı sıra Hazreti Muhammed'in ve ailesinin bazı örnek davranışları vardır. Bunlar nelerdir? Örneğin mutlulukları ve üzüntüleri paylaşırlardı. Akrabalık ve komşuluk ilişkilerine özen gösterirlerdi. Yetim ve yoksulları gözetirlerdi. İsraftan kaçınırlardı ve misafirleri en güzel şekilde ağırlamak Hazreti Muhammed ve ailesinin örnek davranışlarına örnek verebiliriz. Peki Kevser ne demekti? Kevser suresinde geçiyor. Kevser de bolluk ve bereket anlamlarına gelmektedir. Bir başka kavramımız el emin kavramı vardı. Bu ne demekti? Bunu hatırlayalım. El emin de güvenilir Muhammed demekti. Evet arkadaşlar, böylece iki, üçüncü ve dördüncü ünitenin genel bir tekrarını yapmış olduk. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.